Koştum, durdum, yoruldum, olan her şeyi hayra yordum. Karanlık yollara düştüm, derinlerde kayboldum. Battım, yandım, soldum, yaptıklarıma değil yapamadıklarıma pişman oldum. Mor zindanlara düştüm, karanlıkta kayboldum. Yattım, kalktım, kafa yordum. Soruları başkasına değil kendime sordum. Rüyalara daldım, yeniden doğdum. Kendimi kaybetmekten korktuğum her yolda kendimi buldum. Bitmez denilen her cümleye ben noktayı koydum. Pustum bazen sustum, iğrençliklerinize kustum. Sırtımdan vurdu yapmaz dediğim dostum. Ama bilmiyorlar kurşun geçirmez postum. Kendimi kaybetmekten korktuğum her yolda kendimi buldum. Bitmez denilen her cümleye ben noktayı koydum. Koydum, koydum, koydum nokta. Koştum, durdum, yoruldum, olan her şeyi hayra yordum. Karanlık yollara düştüm, derinlerde kayboldum. Battım, yandım, soldum, yaptıklarıma değil yapamadıklarıma pişman oldum. Mor zindanlara düştüm, karanlıkta kayboldum. Yattım, kalktım, kafa yordum. Soruları başkasına değil kendime sordum. Rüyalara daldım, yeniden doğdum. Kendimi kaybetmekten korktuğum her yolda kendimi buldum. Bitmez denilen her cümleye ben noktayı koydum. Pustum bazen sustum, iğrençliklerinize kustum. Sırtımdan vurdu yapmaz dediğim dostum. Ama bilmiyorlar kurşun geçirmez postum. Kendimi kaybetmekten korktuğum her yolda kendimi buldum. Bitmez denilen her cümleye ben noktayı koydum. Koydum, koydum, koydum nokta.